Şşş. Savaş. Ya kalksana. Savaş. Ya bir şey soracağım. Ya numara yapma bana. Ya ne yapıyorsun be? Ya bırak. Ya ne yapıyorsun? Ne biçim bir şeysin sen ya? Öldürecektin beni.
Ne işin var senin burada?
Dün gittiğimiz yerin adını soracaktım.
Bir daha kapıyı çalmadan sakın içeri girme. Çık dışarı.
Kusura bakma ayıyım ben.
Öylesin.
Bu son turun oğlum.
Şşt. Ya baksana bir. Kusura bakma sabah için. Ya pek sabah insanı değilim de ben.
Öğlenin akşamını da bilmesen.
Tekneye mi gidiyorsun?
Evet, tekneye gidiyorum.
Yürüyerek gidemezsin ama.
Şuradan minibüse bineceğim zaten.
Minibüste perişan olursun bak benden söylemesi.
Bu da efil efildir şimdi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bana bak. Hızlı gidip öldürürsen bizi vallahi öbür taraftan dadanırım.
Ha, belasın yani.
Hı.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz.
İyi misin? Yavaş. Yavaş. Kaskı çıkartıyorum şimdi. Sakin ol, tamam mı? Kolunda bir şey var mı? Bacağında falan. Buralarda.
İyi.
Tamam gel. Dur. Vallahi benim hatam değildi. Fren patladı.
Doğru, benim hatam. Öldürüyordun bizi ya. Sen iyi misin?
İyiyim.
İyi misin?
Sen kimsin be?
Sen mi yaptın lan bunu?
Bu adamın arkasında ne işin var senin?
Ya kıza bir şey olsaydı?
Kaza yaptık Savaş. Salak gibi didişecek misiniz?
Ya kız ölseydi Mert?
Kızın arkanda olacağını bilmiyordum.
Sen kardeşinin intikamını böyle mi alacaksın?
Bizi sen mi düşürdün?
Konu seninle alakalı değil.
Ne demek seninle alakalı değil? Bizi sen mi düşürdün? Savaş. Polis çağırsana, atsınlar şu salağı içeri.
Çağırsanız hadi polis. İyi tanır polisler Savaş.
Ne diyorsun sen ya?
Benim kardeşimi öldürdü.
Ne diyor bu?
Bu adamı tanımıyorsun. Bu adam bir katil. Bugün kardeşim yaşasaydı 18 yaşında olacaktı.
Savaş.
Tehlikeliyim kızım ben.
İstersen seni gideceğin yere bırakayım.
Bela mısın nesin? Defol git. Uzak dur benden.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.